Ahmet abi hoş geldin.
Hoş bulduk efendim.
Nasılsın, iyi misin?
Sağ ol, geçmişe rahmet.
Cihazlarını aldın.
Cihazlar iyidir.
Memnunsun.
Memnunum.
Bize anlatır mısın? Nasıl? Duyumdan iyi oldu mu? Memnun kaldın mı?
Bundan çok memnun kaldım.
Evet.
Ya şimdi iki taraflı olduğu zaman daha net anlıyorum yani.
Net duyuyorsun.
Önceden çok ağırdır yani.
Rahat duyamıyordun.
Evet.
Şimdi iyi misin?
Şimdi iyidir, Allah razı olsun.
Artık ortamlarda problem yaşamazsın.
Ortamlarda yaşamam.
Peki daha önceden keşke çift taraflı işitme cihazı kullanaydım.
Ya geç bir taraflı o zaman herkes gücüne göre Sedat Bey.
Evet.
Ha, ondan da ben önceden alacaktım ama o kadar gücüm yok yani.
Evet. Gücün yoktu.
Ha, şimdi iyidir Allah'a şükür.
Şimdi iki kulağına kullanıyorsun.
Evet.
Yani memnun musun bize?
Memnunum Sedat Bey.
Evet. Duyman, işitmen, anlaman.
Her şeyden iyidir.
Peki işitme cihazı kullanmak isteyen muhakkak sizin çevrenizde arkadaşlarınız vardır. Onlara tavsiyeleriniz neler olur?
Vardır efendim. Çok tesviye ettiler.
Evet. Yani sizin onlara tavsiyeniz ne olur? Mesela size sorsalar, Ahmet abi sen cihaz aldın, memnun musun?
Evet.
Biz de alalım mı diye arkadaşların sana...
Tabii diyeceğim alacaksın.
Evet. Yani tavsiye eder misin?
Tasfiye ederim. Niye tasfiye etmem ki?
Memnun kaldın.
Memnun kaldım, Allah razı olsun.
Duymamak kötü değil mi?
Tabii ki kötü olur Sedat Bey.
Yani insan duyduktan sonra hayatın lezzetine daha fazla varıyor değil mi?
Tabii canım.
Önceden mesela evdeyken televizyonu yüksek sesle açıyordun.
Tabii.
Çalıştığın yerde arkadaşlarınla konuştuğun zaman rahat duyamıyordun.
Doğrudur efendim. Aha, tabii.
Şimdi nasıl?
İyidir şimdi.
Memnunsun.
Memnunum.
Bütün kelimeleri anlıyorsun.
Anlıyorum, Allah razı olsun.
Tamam.
Geçmişe rahmet.
Peki bizim hizmetimizden memnun kaldın mı?
Memnun kaldım Sedat Bey. Allah razı olsun sizden.
Tamam. Arkadaşlarımız gerekli bilgileri size vermişlerdi muhakkak.
Tabii efendim.
Kontrollerimize gelmeyi unutma.
Tamam Sedat Bey.
Tamam.
Tamam efendim.
Geçmiş olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun. Geçmişe rahmet.